Merhabalar, Hilal'ın Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok kolay yapımı olan bebek bandana ile geldim hanımlar. Yapımı bir o kadar kolay ve zevkli. Evet, malzemelerim. Şöyle göstereyim. Esnek bir kumaşım var hanımlar. Ben bunu diktim, hazırladım. Ee, kumaşımı söyleyecek olursam hani esnek bir kumaşım. Boyu otuz sekiz santim. En iyisi iki santim hanımlar. Ya beş santim düşünün. Bir de dikme payı üstü sadece iki santim kalıyor. Boyu da dediğim gibi otuz sekiz santim hanımlar. Evet, normal bir tane küçük bir şeritim var. Şöyle göstereyim. Bu birazcık büyük olabilir. Daha keseceğim. Birlikte yapacağız, göreceksiniz. Bir tık kalın tül şeritim var. Bu da yirmi santim falan işte boyu. yirmi santim. Evet, inşallah yapmaya başlayalım. Öncelikle bandanamı şöyle tam ikiye kıvırıyorum. Ve buradan iğneme ipimi, beyaz ipimi geçirmiştim. Dikeceğim hanımlar. Normal dikişle bunu birbirine birleştireceğim ve dikeceğim. Evet hanımlar, ben bandanamı diktim. Bakın şöyle göstereyim. Dikim aşamasında yaptığım bütün aşamaları dilerseniz dikerek, dilerseniz de silikonla yapabilirsiniz. Ama ben dikme daha sağlam oluyor açısından dikiyorum. Evet, bandanamızı şöyle koyalım. Şimdi üzerindeki fiyonku yapacağız. Elinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok kolay ve pratik bir yapım hanımlar. Bakın şöyle göstereyim. Fiyonku nasıl yapıyorum? yirmi santim demiştim. İkiye kıvırıyorum. Bakın şöyle. Sonrasında üstteki ucu alıyorum. İçe doğru kıvırıyorum. Evet. Kıvırıyorum. Fakat biraz daha küçük olmasını istediğim için biraz daha küçük yapıyorum şöyle hanımlar. Siz daha büyük yapabilirsiniz tabii ki dilerseniz. Bakın şöyle oldu. Alttaki gelen ucumu da bakın şöyle yapıyorum. Bakın iki tane fiyonk üst üste olmuş oldu. Bunu herhangi bir kumaşla, daha kalın bir şeritle, tül olmayan her şeyle yapabilirsiniz. Çok da güzel oldu. Evet, hemen iğnemi tekrardan geçirmiştim ipime. Ben dikiyorum. Dediğim gibi sizler silikonla da yapabilirsiniz. Tutturaraktan. İple yapıp iple sarabilirsiniz hanımlar. Yani sardıktan sonra öyle de bırakıp dikebilirsiniz.
Böyle daha çok ip dolayarak dikebilirsiniz. Ama ben burada şerit düşündüm. Şu şeritle inşallah şu ipimi bir sabitleyip geliyorum. Evet hanımlar, ben diktim. Dediğim gibi burayı biraz daha küçük yapıp alttakini biraz daha büyük gösterebilirsiniz. İki kat fiyonkumuz oldu. Şimdi bandanamızı böyle çevirelim. Bu tarafına dikeceğiz. Yahut da yapıştırırsınız. Şöyle şeritimi göstereyim. Bakın hanımlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma ücretsiz abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz daha çok kitleye ulaşmış olurum. Ne kadar çok kitle ulaşmak o kadar çok önemli benim için. Desteklerinizi bekliyorum inşallah hanımlar. Bakın dediğim gibi arkayı kesip buraya dikeceğiz. Bir de ben şöyle de seviyorum hanımlar. Bakın. Onu da göstereyim size. Bir tane düğüm atıyoruz. Sıkı bir düğüm. Bakın şöyle. Çok daha güzel ve şık oluyor. Hangisini yapmak isterseniz onu yapabilirsiniz. Tabii ki kenarlarını keseceğiz. Uç kısmından bunu buraya dikeceğiz. Dediğim gibi bu aşamada silikon da kullanabilirsiniz. Biraz fazla sıkmışım ben. Çok da sıkmayalım. Biraz pofuduk olsun. Evet, biraz genişlettim. Bakın şöyle kenarlarını kesip hemen dikiyorum. Son anda fikrimi değiştirdim hanımlar. Düğümü açtım, düz yaptım. Bakın koydum. Ucunu buradan kestim. Bunu buraya koydum. İğnemle şeritimi tutturup gidiyorum. Şerit fırtması fırtması. Son anda hanımlar diktikten sonra bir tane de şöyle morumla beyazımı şöyle içten tutturarak dikeceğim ki e, şu beyaz şeritim kaymasın diye. Evet hanımlar, ben diktim. Bakın şöyle göstereyim, arkası ipimi koparmadım. Gayet sağlam. Hareket bile etmiyor. Evet, çok da güzel oldu. Dikimine gelince hanımlar, evet buradaki dikişimiz. Ben şöyle düşündüm. İpimi zaten koparmadım. Dikeceğim buraya. Çok da güzel olacak. Yapımı çok kolay ve gösterişli oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet hanımlar, videomun burada sonuna geldim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kalbinizden huzur, yüzünüzden gülümseme hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.